Merhaba aşkım.
Nerelisin?
Mersinliyim.
Peki burada ne yapıyorsun?
Gezmeye geldim. Akrabalar var, tanıdıklar var.
Peki şu an burada nerede yaşıyorsun?
Günyazı köyü.
Orada evin mi var?
Akrabalarımızın evi var.
Akrabaların yanında kalmak nasıl bir duygu?
İyi bir duygudur.
Peki neden herkese merhaba aşkım diyorsun?
Seviyorum diye ondan, evlenirler diye ondan.
Size aşkım diyen birisiyle evlenir misiniz?
Tabii ki evlenirim. Öykü benimle evlenir misin?
Yok, teşekkür ederim, ben istemiyorum.
Neden?
Peki geçen gün insanlar seni neden dövdü?
<laughs> Kızlarla sohbet ettim diye ondan da oturan.
Ne gibi bir sohbet? Kızlara ne dedin?
Merhaba aşkım dedim, benimle evlenir misin?
Kime dedin?
Öykü'ye dedim. <laughs>
Peki ama seni ben dövmedim.
İnsanlar dövüyor.
Peki onlara söylesen benim böyle böyle bir durumum var, işte normal değilim vesaire cümleler kursan.
Anlayan anlar bunu sakat diye anlayan anlar, engelli diye anlar.
Peki anlamalarına rağmen sizi dövdüler mi?
Dövdüler. <laughs> Bayanlarla konuşuyorum diye biri.
Her tarafım ağrıyor demiştin, hala ağrıların var mı?
Hale var ağrılarım.
Peki şu an ne yapmak isterdin?
Bayanlarla evlenmek isterdim.
Neden evlenmek istiyorsun?
Evim olur, yuvam olur.
Peki şu an bir evin, bir yuvan yok mu?
Maalesef yok.
Peki anneniz, babanız, ebeveynleriniz nerede?
Yaşlandılar, öldüler.
Peki onların mezarlarına gidiyor musun?
Bazen gidiyorum.
Onları özlüyor musun?
Özlüyorum.
Peki geçimini nasıl sağlıyorsun?
Bazen insanlar veriyor.
İnsanlar mı veriyor sadece? Onlarla mı geçiniyorsun?
Evet.
Ailenin sana bakması yetmiyor mu?
Maalesef yetmiyor.
Peki şu an e, kiminle ne yapmak isterdin?
Bayanlarla evlenmek isterdim.
Sadece evlilik mi istiyorsun?
Aynen.
Peki evliliği yuvan olsun diye mi istiyorsun?
Aynen yuvam olsun diye.
Sadece mi?
Evet, çoluk çocuk olur.
İnsanlar seni dövüyor, sana şiddet uyguluyorlar ve buna rağmen neden hala insanlara aşkım diyorsun?
Alışkanlık haline gelmiş onlar.
Peki bu alışkanlığını bırakmak için hiçbir şey yapmadın mı?
Hiçbir şey yapamadım, elimden bir şey gelmiyor.
Bir yardım, bir destek almayı düşünüyor musun?
Psikolojim gidip geliyor bazen. İnsanlarla ilişkiyi zor kuruyorum zaten. <laughs>
Peki bir psikoloğa vesaire, bir doktora gitmek ister misin?
Eskiden doktora gittim, ilaç falan verdiler, bakım yaptılar. Sonra taburcu ettiler.
Peki demedin mi beni taburcu etmeyin, benim psikolojim gidip geliyor?
Dedim, olabilir maalesef seni taburcu edeceğiz.
Peki buradan insanlara, sana şiddet uygulayanlara bir şey söylemek istiyor musun?
Tahir'i dövmesinler, engellidir, sakattır. Herkes yardım etsin Tahir'e.
Tahir kim?
Ben.
Seni dövmelerini istemiyor musun veya sana yardım etmelerini mi istiyorsun?
Tahiri dövmelerini istemiyorum. Yardım etsinler bayanlar, erkekler.
Bayanlar, kadınlar sana nasıl yardım edecek?
Harçlık verirler, bir yemek yedirirler, bir gönlümü alırlar. <laughs>
Peki senin gönlünü nasıl alacağız?
Bir el hediye alarak, bir elbise alarak falan harçlık vererek, bir yemek yedirerek gönlünü alırlar.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.